Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Bakan, Kadıköy Kartal metro hattı bugün itibariyle tam bir muammadır. Hattın temeli 2005 yılı Ocak ayında Kadıköy'de atılmış, 2007'de açılacak diye söz verilmiş ancak aradan geçen sürede açılışı Ekim 2011, Aralık 2011, Şubat 2012, Mayıs 2012 olmak üzere 4 kez ertelenmiştir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkililerinin metronun açılışına dair net bir tarih verememekle beraber Temmuz ayını işaret ettiği kamuoyuna yansımıştır. Metro ile ilgili Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Temmuz 2010 tarihinde yaptığı açıklamada 2011 Haziran ayında test sürüşleri başlayacak olan Kadıköy Kartal metrosunun yıl sonuna doğru da yolcu taşımaya başladığını söylemişti. Böylesi önemli bir proje için yetkililerin ciddiyetten uzak açıklamalarını doğru bulmadığımı belirtmek istiyorum. Metronun açılmasını dört gözle bekleyen İstanbullular artık açıklamalara haklı olarak itibar etmemektedir. Sizden yeni bir tarih istiyoruz efendim.